Başkanları, muhtarlarımız buradalar. Teşkilatımızın kıymetli mensupları ve kıymetli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Gölbaşılı kardeşlerim, ben de hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Şimdi hakikaten bu Gölbaşı'nda oluşturduğumuz manzaraya, şu muhteşem manzaraya, gölün kenarındaki manzaraya baktığımızda aslında kendime şu soruyu bir kez daha soruyorum. Bizi hakikaten böyle kılan ve bizi bir araya getiren Yüce Rabbime sonsuz kere şükürler olsun. Tabii kıymetli hemşerilerim, bizi kardeş yapan dava nedir? Elbette bu davanın adı Büyük ve Güçlü Türkiye davasıdır. Bu dava Hakkari'deki yavrumuzun kalem tutma davasıdır. Bu dava Edirne'deki gencimizin savunma sanayindeki destan yazma davasıdır. Bu dava yeryüzündeki tüm mazlumların sesi olma, sözü olma davasıdır. Bu dava Gazi başkentimizin Ankara'nın ekseninde 81 şehrimizi ticarette, eğitimde, sağlıkta, sanatta, bilimde, yeşilde ve mavide en ileriye taşıma davasıdır. Ve davamızın sahibi haktır. Sahibi hak olan davanın zaferi de muhakkaktır. Hakkın davasının sahipleri işte buradadır. Hakkın davasının sahipleri Gölbaşı'ndadır, bu mekandadır. 15 Temmuz'umuzun kahramanları, Gölbaşı'nın gülleri, Gölbaşı'nın vatan kokulu yiğitleri buradadır. Büyük Türkiye'nin mimarları işte tam karşımdadır ve kıymetli kardeşlerim, Ankara milli mücadelemizin karargahıdır. Bağımsızlığımızın tacıdır, istikbalimizin ufuk çizgisidir. Ve şairler Dünya baktığın pencereden ibarettir derler. Biz doğduk doğalı bu dünyaya Ankara'nın penceresinden, Ankara'nın aslında o cephesinden bakıyoruz. Ve Ankara'nın baktığımız o pervazında, o cephesinde bir pervazında Mevlana tutarken diğer pervazından da aslında Hacı Bayram Veli Hazretleri tutmaktadır. Tıpkı çift başlı Selçuklu Kartalımızda da ifade edildiği gibi bir yüzümüz doğuya, bir yüzümüz de batıya bakmaktadır. Bir ayağımız her zaman Ankara'da sabit kadem kalırken diğer ayağımız da aslında tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı dolaşmaktadır. Bu sebeplerden Ankara'mız sadece başkentlerden bir başkent değildir. Hem doğunun hem de batının merkezidir, eksenidir ve belirleyici şehridir. Ankara kimseden istikamet almaz. Tam aksine başkentimiz her yere, herkese istikamet çizen bir başkenttir. Ve bakanlık olarak biz de Ankara'mız için, Ankara'mızın geleceği için, Ankara'nın çocukları için hep birlikte bu kutlu şehri güzelleştirmek ve güçlendirmek için, dünyanın göz bebeği kılmak için tüm ekibimizle birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ve emin olun ki Ankara'nın bu güzelliklerine daha da güzellik katacak adımları hep birlikte atıyoruz. Yeşil alanımızı arttırıyoruz. Sosyal konutlarımızı arttırıyoruz. Millet bahçeleriyle yine şehrimizin her yerini daha yeşil hale getirecek adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. İşte başkent Millet Bahçesi'nden Mamak'ta yine Gölbaşı'ndan Ayaş'a kadar ilçelerimizin tamamında yaklaşık 6 milyon metrekare Ankara'mıza Millet Bahçesi kazandırıyoruz. Yaz kış aslında kıymetli hemşerilerim AVM'lere mecbur kalıyorlardı ve Ankara'nın çocuklarına aslında yeşil alternatifler, yeşil mekanlar hazırlıyoruz. Bu mekanların içerisinde tabii ki gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın vakit geçireceği alanları da inşa ediyoruz. İşte Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı'nda Millet Bahçemizin bir tanesini tamamladık. İnşallah ikinci Millet Bahçesi'ni de bu yıl içerisinde tamamlayacağız ve Gölbaşı'nı kardeşlerimizin hizmetine sunacağız. Eyvallah.
Tüm çevreciliğimiz sizler için, geleceğimiz için, geleceğimizin teminatı gençlerimiz için. Allah razı olsun. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Bir taraftan da kıymetli hemşerilerim, Ankara'da kentsel dönüşüm projelerimize, çalışmalarına devam ediyoruz ve 15 milyon metrekarelik alanda hemen hemen Ankara'mızın bütün ilçelerinde kentsel dönüşüm çalışmalarını yürütüyoruz. Altındağ'da, Mamak'ta, Yeni Mahalle'de, Çankaya'da, Sincan'da ve birçok daha noktada harıl harıl bu dönüşüm projelerimizi yürütüyoruz. Bir yandan Ankara'da Kızılay'da Saracoğlu Mahallesi'nde muhteşem bir restorasyon projesi yürütüyoruz ki bu proje de Ankara'mıza, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Biz Gölbaşı'nın yanındayız. Gölbaşı'nın destekçisiyiz. Her zaman Gölbaşı için işte tüm ekibimizle birlikte burada milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, teşkilatımızla birlikte her zaman Gölbaşı'nın yanında olduk ve yanında olmaya da devam edeceğiz. Saracoğlu Mahallesi'nde gerçekten çok önemli bir proje yürütüyoruz. Artık bitirme safhasına geldik ki bundan rahatsız olanlar var. Sürekli bu projeyi durdurmak isteyenler var. Ama onlar ne kadar mücadele ederse etsinler biz durmayacağız ve Ankara'mıza, Ankara'mızın merkezinde 109 bin metrekarelik alanda Saracoğlu projesini inşallah kazandıracağız ve burada da gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız mutlu bir şekilde vakit geçirecekler ve bu alandan tam anlamıyla aslında istifade edecekler. Diğer yandan yine Altındağ'da tarihi kent merkezlerimizi ihya projelerini sürdürüyoruz ve Hergelen meydanında çok önemli bir proje yürütüyoruz. Dün havalimanına giderken Hergelen'deki esnaflarımız için TOKİ Başkanlığımızın yapmış olduğu rezerv alanları gördük, inceledik ve onlar da bitme aşamasına geldi. İnşallah bu yıl içerisinde buradaki esnafımızı taşıyacağımız alanları bitiriyoruz ve onları huzurlu bir şekilde bu alanlara taşıyacağız. Yine Altındağ'da belediyemizin bulunduğu mekanı Altındağ'a, Ankara'ya bir meydan olarak kazandıracağımızı söylemiştik. Bunun sözünü vermiştik. Burası da inşallah bu yıl içerisinde belediye binamızı yıkımını gerçekleştireceğiz ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüzle birlikte burayı meydanlaştırmak ve bölgenin ihtiyacı otoparkları yapmak suretiyle burayı Ankara'mıza kazandırmış olacağız. Kıymetli hemşehrilerim, Bugün Ankara'nın neresine giderseniz gidin, her yerde Ankara'nın vizyonuna, şanına yakışır bir projemizi görürsünüz. Ve biz bir taraftan tabii baktığınızda biz Ankara'da doğduk, büyüdük. Benim bir tarafım annem Ankaralı, biz de burada doğduk, büyüdük. Babam Konyalı, bir tarafım da Konyalı. Bir kardeşiniziz. Aslında Konyalılar da Ankara'ya gelirken kendilerine neredesin diye sorduklarında aslında Gölbaşı'nı geçtik ya da Gölbaşı'na varamadık daha derler. Bu noktadan bakıldığında Gölbaşı sadece aslında Konya için, Aksaray için, Karaman için, Anadolu için değil, burada Ankara'ya gelirken varılacak bir hedeftir, ulaşılması gereken bir menzildir. Bu güzel şehir içinde bir yandan işte millet bahçeleriyle, kentsel dönüşüm, sosyal konut projeleriyle projelerimizi yapıyor, teslim ediyor, sizlerin hizmetine sunuyoruz. Burada bir idealim var, bir hayalimiz var. Bu hayalimiz nedir? Gölbaşı kenarında gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, vatandaşlarımız huzurlu bir şekilde yürüsünler, bisiklete binsinler. İlk etabını biliyorsunuz tamamladık. İkinci etap yine Gölbaşı'nda yapacağımız Millet Bahçesi'ne kadar ki oradan da yine İmrahor'a bağlayacağımız, Eymir Gölü'ne bağlayacağımız Millet Bahçesi çok çok önemsiyorum. Bunun da inşa çalışmaları tamamlanıyor. Bu yıl inşallah tamamlanacak ve sizlerin hizmetine sunacağız. Dolayısıyla burada gölün kenarında huzurlu bir şekilde tüm Ankara vakit geçirebilecek. Gölün temizliğini tamamladık. Dip çamuru temizliği bitti ve burada artık huzurlu bir şekilde akşamları vakit geçireceğiz. Hafta sonu vakit geçireceğiz. Diğer taraftan da yine Gerder'de deprem dönüşümüne devam ediyoruz. Bir taraftan Millet Bahçemizi yaparken diğer taraftan da Gölbaşı Belediyesi'nin önünden başlayıp Vilayetler Evi'ne kadar olan 2,5 kilometrelik aksta da yine kıyı düzenlemesi projesini hayata geçiriyoruz. Ve bu düzenlemelerle birlikte de inşallah Gölbaşı'nın geleceğini çok daha iyi okuyoruz, çok daha iyi değerlendiriyoruz ve şu istikbali bu şehre sunmak adına il ve ilçe teşkilatımızla birlikte aslında bugüne kadar üzerimize düşeni hep birlikte yaptık. Evelallah bundan sonra da Gölbaşı'mıza en güzel eserleri yapmaya devam edeceğiz. Ve kıymetli kardeşlerim, bugün Türkiye Daha önceleri kendine biçilen rolü reddetmiş ve oyun kurucu bir ülke haline gelmiştir ki aslında Rusya-Ukrayna savaşı da bunu hem ülkemizde hem de dünyada bir kez daha göstermiştir. Ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde engelleri bir bir aşmıştır ve 2023, 53 ve 71 hedeflerine de adım adım yürümektedir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hani hep diyoruz ya 50 yıllık planlama yapıyoruz. Emin olun 50 yıllık planlama yapıyoruz ve bu planlama çerçevesinde de adımlarımızı atıyoruz. Bu yürüyüş şu anda Cumhur İttifakı'nın şahsında bizzat milletimize aittir. Cumhur İttifakı hain FETÖ'cülerin 15 Temmuz'daki bizzat o darbe girişimine karşı kurulan, milletimiz tarafında sahada kanla kurulan bir millet cephesidir. Cumhur İttifakı küresel oyunlara set, ihanet odaklarına etten bir duvardır ve şair şöyle der: sevgi büyük bir güçtür ancak karşılıksız sevgi en büyük güçtür. İşte buradaki kardeşlerim, Gölbaşı'ndaki hemşerilerim her biri ülkesini, milletini, devletini karşılıksız sevmektedir. Bu salondaki, yine bu meydandaki bu irade attığı her adımda Türkiye'yi düşünmektedir. Büyük ve güçlü Türkiye hedefiyle, hayaliyle çalışmaktadır. Biz bir ve bütün oldukça, biz et ve tırnak gibi oldukça büyük Türkiye'nin önünde kıymetli kardeşlerim kimse duramaz. Allah'ın izniyle biz 2023 seçimini de, 2024 seçimini de, yeni zaferleri de, yeni destanları da sizlerle birlikte yazacağız. Liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha rekor bir oyla seçerek Türkiye'yi küresel aktör, bölgesel bir süper güç yapacağız. Ben bu düşüncelerle her bir kardeşime muhabbetlerimi sunuyor. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Bayramımız yaklaşıyor. Yine bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Bizler de Gölbaşılı hemşerileri adına Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. İftar soframızda bizleri yalnız bırakmadıkları için Sayın Bakanımıza, Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, Sayın Milletvekillerimize ve Sayın İl Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hocamız buradaysa.